Bugün Binefis kanalı olarak sizlerle çok pratik ve lezzetli bir et yemeği tarifi paylaşıyoruz. Belen tava. Tarife geçmeden önce her hafta yayınladığımız tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Burada 500 gram kadar kuşbaşı et var. Ben antrikot tercih ettim. Lezzetli ve çok daha kolay pişen bir et. Kasabıma eti küçük küçük doğrattım ki pişmesi kolay olsun. Öncesinde lezzeti artırmak için ete marinasyon uygulayacağız. Bunun için bir diş sarımsak rendeliyoruz. Sarımsak benim hemen hemen her yemekte kullanmayı çok sevdiğim bir aroma. Tuzu da mutlaka ete çiğken ekliyorum. Tabi baharatlar olmazsa olmaz. Karabiber ve kırmızı toz biber. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Biraz da zeytinyağı. Bu marinasyonda bir adet de soğanın suyunu kullanacağız. Bunun için ben mutfak robotunda soğanı püre haline getiriyorum. Siz rendenin ince tarafını da kullanabilirsiniz. Bir soğanın tüm suyunu etin üzerine sıkıyoruz. Sonra hepsini karıştırıp malzemelerin ete işlemesini sağlıyoruz. Son olarak üstünü geçecek kadar süt ekleyip hiç karıştırmadan dolapta dinlenmeye bırakıyoruz. Süt ekledikten sonra ete hiç dokunmuyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Et bu şekilde bir gece beklese çok daha iyi ama zamanınız yoksa 1-2 saat kadar beklese de olur. Diğer ön hazırlıklara geçebiliriz. Bu tarifte arpacık soğanı kullanıyoruz. 7-8 tane yeterlidir. Kabuklarını soyup temizliyoruz. 2 adet de domates kullanacağız. Onların da kabuklarını soyuyoruz ki piştiklerinde çıkan kabuklar yerken rahatsız etmesin. Domatesleri küçük küçük doğruyoruz. Sıra biberlerde. Bir adet kapya biberi çekirdeklerinden temizleyip minik minik doğruyoruz. Aynı şekilde yeşil biberleri de. Biberleri bir tabağa alınca tüm ön hazırlıklar tamam. Artık yemeği yapmaya başlayabiliriz. Tüm malzemeleri kasede birleştireceğiz. Renk ve lezzet vermek için bir kaşık salça kullanıyoruz. Ete salçayı ekleyip karıştırıyoruz. Tercihen biber ve domates salçası karışık bir şekilde kullanın. Ama herhangi bir salça da olur tabi.
Salça tamamen karıştıktan sonra domates ve biberler. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada çok az da zeytinyağı ekleyebiliriz. Ete marinasyon sırasında tuz koymuştuk ama yeterli olmayacaktır. Sebzeler için de bir miktar tuz eklemekte fayda var. Ben pişirmek için döküm bir tava tercih ettim ve tüm tabanına et yağı yerleştireceğim. Eti alırken kasabınızdan siz de isteyebilirsiniz. Pişirme kabı olarak da güveç veya döküm kullanırsanız yemek daha lezzetli oluyor. Elinizde bunlardan yoksa herhangi bir fırın kabı da olur elbette. Yağın üzerine harcın tamamını yayıyoruz. Sonra da arpacık soğanları yerleştiriyoruz. Bu yemek yağı seviyor. Üste de küçük parçalar halinde tereyağı eklerseniz daha lezzetli olur. Son olarak da üzerine birazcık karabiber serpebiliriz. Bu yemek uzun sürede tamamen fırında pişecek. Bu yüzden üzerini ıslatılmış yağlı kağıtla kapatıp pişirmek daha iyi olacaktır. Kenarları da sıkıca kapatalım ki buhar kaybı olmasın ve daha güzel pişsin. En üstü de alüminyum folyo ile kapatıyoruz. Yemek artık fırına girmeye hazır. 190 derecede önceden ısıtılmış fırında 1 saatin üzerinde pişecek. Bu süre kullandığınız ete göre değişebilir. 50 dakika sonra kontrol edip ihtiyaç duyarsanız 100 milim kadar sıcak su ekleyebilirsiniz. Evet, yemek hazır. Ben sadece sebzelerin suyu ve etteki sıvıyla pişirdim ve pişme süresi yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar sürdü. Üzerine biraz taze soğan veya maydanoz serpebilirsiniz. Yapılışı çok pratik ve lezzetli bir ana yemek. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yeni tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. En sevdiğim kısım sunum. Ben servisi etin en güzel eşlikçisi pirinç pilavıyla yapıyorum. Siz makarna, salata veya tek başına bir ana yemek olarak tüketebilirsiniz. Servis sırasında altta kalan yağları da ayırmakta fayda var. Erimeyen sinirli kısımlar yerken rahatsız edebilir. Sevdiklerinizle mutlu sofralarda yiyeceğiniz Binefis tarifiniz hazır. Malzeme listesi açıklamalar kısmına da eklendi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.